Bugün sizlerle Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Yanımda İlayda var. Ve Brookhaven'da tek renk yapıyoruz. Şimdi tek renk yapmaya başlayalım. Bir dakika hemen. Evet arkadaşlar, şimdi farklı yerlere gidip üstümüzü ayarlayacağız. Şimdi ben bir tane şöyle arkadaşlar bisiklet alıp gidelim. Nereye gideceğimi biliyorum desem yalan olur. Buraya yeni bir şey yapılmış arkadaşlar. Burada yapalım. Burayı yeni görüyorum yani. Ne zaman yapıldı bilmiyorum ama ben yeni görüyorum. O yüzden burada yapacağım. Hatta yukarı çıkayım, üst katta yapalım arkadaşlar. Şu odaya girip şurada yapacağım arkadaşlar. Şöyle dönelim. Burada yapalım. Mavi demiştik biz. Hemen mavi bir şeyler bakalım. Şöyle güzelmiş arkadaşlar. Altımıza da mavi bir şey giymek zorundayız. Böyle güzel oldu. Hayır. Buradan da bir şey seçebilirim arkadaşlar. Güzel bir şey varsa. Bakalım. Ama güzel arkadaşlar. Ben şapkaya bakalım. Saça bakalım. Saçımız da mavi olsun. Bu var ama bu hiç güzel değil. Bu erkek saçı. Mavi saç istiyorum ama mavi saç yok bildiğin. Var ama kısa. Bu var birazcık başka bir şey dönük ama. Yine de bir bakalım arkadaşlar. Yani yok, mavi saç yok. Bu daha çok maviye benziyor. Daha koyu mavi. Aha. Buldum arkadaşlar. Bu saçımız bu olsun. Evet arkadaşlar, hemen buradan bir tane şapka seçiyorum güzel varsa.
Yani mavi seçmemiz lazım. Var ama bu da güzel değil. Uymuyor yani, o yüzden şapkayı boş verin. Bunu <laughs> arkadaşlar bunu yapacağım. Hayır, bu olmaz. Arkadaşlar tablete gıcık olmam sonucu video başladı. Arkadaşlar ben bu arada şu arkamdaki çantayı aldım. Şu an gözükmüyor. Bir de bu yüzü ayarladım. Benimki bitti. Şimdi yazalım. Bitti yazıyorum. Ben bitti yazdım. İleriden bitti mi acaba? Başka bir şey yok çünkü. Ben gidiyorum arkadaşlar oraya. Gidelim. Şuraya ortada buluşalım diyeceğim. Ortada buluşalım. Ortaya gidelim arkadaşlar ama. Burada buluşacağız arkadaşlar. Bunları oynayalım. Yani şöyle arabamızı da koyalım. Birazcık yakın. Şöyle. Evet. Efendim yazın. Gözükmedi yine. Elimize de mavi bir şey alalım. Şöyle bir tane de mavi bu var. Bunu alalım. Böyle.
No. Evet dedi. 22'ye ışından dedi. Bakalım. Bir şey yapmış herhalde. Ha, ev açacağız arkadaşlar. Ev açmamızı istiyor. Bir ev açalım. Tamam. Hemen şöyle kendimize uygun ev yapmamızı istiyor. Yapalım. Güzel bir tane ev seçelim. Bunu da mavi yapalım arkadaşlar. Bunu da ben mavi yapacağım. Arabamızda şu garajımız var ya arkadaşlar. Garajımızı açalım. Arkadaşlar İlayda ev almış. Bana da onu aldı ama değiştiremiyoruz. 9 dakika boyunca beklememiz gerekiyor. Evim... Arkadaşlar beni ara diyor ama videoda ses çıkmadığı için onu arayamayacağım şu an. Videodan sonra arayacağım. Şu arabayı şuraya sokalım. Şöyle sokalım. Artık ters mers soktuk. Bir dakika arkadaşlar. Şimdilik İlayda beni ara diyor. Ne olduğunu anlayıp geliyorum. Arkadaşlar biz evleri hallettik. Yanımda şu an İlayda var. İsmi İrem olarak koymuş. İlayda'nın kıyafeti şöyle. Benim kıyafetim böyle. Şimdi İlayda'nın evini gezeceğiz. Gel diyelim. Gel yazayım hemen. İlayda'nın evi böyle sarılıklar belli oluyor zaten arkadaşlar. Fazla gezmeye gerek yok. Arabam var mı? Hemen araba var mı diyelim.
Araba. Ha, arabası da bu arkadaşlar. Göstereyim. Arabasını da buraya getirdi koydu. Şöyle. Şimdi benim evime gidelim. Şöyle benim kıyafetim böyle arkadaşlar. Evim böyle. Kıyafetim de ay arabam da bu. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Gel diyelim hemen. Gel. Gel videoyu kapatacağım dedim. Arkadaşlar. Gel şuraya gel. Evet arkadaşlar, ikimizin evinde ikimizin şeylerini de görmeniz için şöyle birazcık uzağa aldım. Şöyle şurası İlayda'nın evi. Arabası burası da benim. Günlerimizi de şöyle görmüş olalım. Kendinize bakın. Hoşçakalın. İlayda da bay bay diyor sizlere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Durun. Yok, kapatıyorum.